Ee, sadece tek blokta yüz on beş kişinin öldüğü bir davada sadece iki sanığa on sekizer yıl hapis verilmesi kararına e, tabii ki itiraz edeceğiz. Diğer sanıklar beraat aldılar. İstinaf yolu açık, itirazlarımızda bulunacağız. Ben annemi, babamı ve kızımı kaybettim. Ee, sanıklar hastalıklarından dem vurarak iyi hal indirimi istediler. Benim annem kalp hastası, babam da astım hastasıydı. Onlar da hastaydılar ve hayatta değiller. dokuz yaşında kızım hayatta değil. Ee, İki sanık için on sekizer yıl istinaf yolunun açık olması hatta bizim için hiç tatmin edici bir karar değil. İtirazlarımızda bulunacağız.
Altı evladımı kaybettim. Adım Münevver Tepebaşı'lı. İnşallah bunun peşini bırakmayacağız daha. on sekizer yıl aldılar ama yine de yükselmesi için yukarılara kadar çıkacağız. Adalet yerini bulur inşallah.